Arkadaşlar merhaba. Üçüncü dersimizde iş kazalarının temel sebepleri incelemeye devam ediyoruz ve konumuz elektrikli çalışma başlığı altında baktığımızda iş sırasında karşılaşan elektrik akımına maruziyet ölümle sonuçlanan olayların neden olur. Elektrikli araçlarla elektrik devreyle çalışırken elektrik çarpması, şok gibi ölümle sonuçlanan kazalarla karşılaşabilir. Diğer en çok karşılaşılan kaza elektrik çarpmasına bağlı yanıklardır. Ayrıca elektrik iş yerinde yangınlara neden olabilir. Gördüğünüz gibi elektrik kullanımına bağlı olarak birçok kaza oluşum söz konusudur. En azından ark flash'tan dolayı bir yangın çıkabilir veya elektrik şokuna maruz kalan çalışanda yanıklar meydana gelebilir. Daha ileri düzeylerde ise kişinin ölümüyle sonuçlanan iş kazaları meydana gelebilir. Bu ark flash ile ilgili filmi kaynakları yükledim. Oradan seyredebilirsiniz arkadaşlar. Elektrikli aletlerle çalışırken dikkat etmesi gerekli zorunlu kurallar aşağıda şöyle sıralanmaktadır. Topraksız el aletleri ve makineleri kullanmak, fazla yükle, yüklenme, yetersiz kablo seçimi, izolasyonsuz elektrik hatları, elektrik malzemeyle temas, ıslak durumlar, uygun olmayan kişisel koruyucular, iletken merdivenlerle çalışmak gibi sebeplerde elektrik çarpmalarına sebep olabilir. İş yeri temizliği ve tertip düzeninde konuşurken kayma ve düşme kazalarına sebep olabileceğini söylemiştik. İş ortamı düzenli temiz olmaması sonucunda kayma, düşme gibi veya farklı yüksekliklerdeki, farklı kotlardaki alanlarda çalışmadan dolayı, takılmadan dolayı iş kazaları yaşanabilir. Bunlara önlemler olarak şunlar söylenebilir. Güvenli yürüme eğitimi, iş yerinde düzenli temizlik sistemlerinin kurulması, beş S dediğimiz sistemde üçüncü S olarak geçen, shiny olarak geçen veya e, S, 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 Seiso olarak gözüken üçüncü S'te temizlikten bahsediyor olacağız. Bu temizlik kavramlarını beş S sistemlerini kurarken temizlik devrelerini oluşturması, düzenli temizlik planlarının yapılarak bunların yürürlüğe konması önemli bir şekilde kazalar önleyici sebepler olarak gözükebilir. İş yerindeki yürüyen araçlar dediğimizde, endüstriyel araçlardan konuşuyor olduğumuzda, iş yerinizde kullanmış olduğunuz yükleme araçları, forkliftler, el forkliftleri, dizel forkliftler, akülü forkliftler, herhangi bir şekildeki konveyör bantları veya e, A G V dediğimiz bu şeyden yürüme, bir elektronik bant üzerinde okuyucusuz olarak çalışan sürücü, sürücü, sürücüsüz e, katar sistemi makineler ve ekipmanlar da kazaların sebepleri olasılığı sanılabilir. Bu nedenle öncelikli kullanıcının deneyimli ve ehliyetli olması, iş yerinin tehlike hakkında bilgi sahibi olması, rutin kontrolün yerine getiriyor olması, çevreye zararlı gaz atmaması gibi sebepleri muhakkak dikkat ederek iş kazalarını önlememiz mümkün olabilir. Endüstriyel araçların yürüyeceği alanlarda, kamyon veya yükleme araçlarının çalışacağı alanların yollarının ayrılması, yaya yollarının bunların paralelinde koruyucu bir şekilde ayrıştırılması gerekmektedir arkadaşlar. Muhakkak işletme, işletmemizde forklift kullanan arkadaşların ehliyet sahibi olması, bu gerekli ehliyetleri iş, e, be, gerekli sürücü operatörlük belgeleri imtihanlarından başarılı olarak belge sahibi olan kişiler tarafından kullanılması gerekmektedir arkadaşlar.
Basınçlı tüpler önemli bir kaza sebebidir. Özellikle oksiasetilen tüpü gibi kaynakta kullanılan oksiasetilen tüplerinde yetmiş derecelik eğimde taşınması, bunların bulunduğu alanlarda, stoklandığı alanlarda koruyucu kapakların başlıklarına takılması, e, geri tepme sensörlerinin, geri tepme arsensörlerinin muhakkak e, bulunması gerekmektedir arkadaşlar. Bunların basınç sistemlerinin, manometrelerin düzenli olarak kontrollerinin yapılması, eğer herhangi bir şekilde sızıntıdan şüpheleniyorsa köpüklü bir sabunlu suyla sızıntı kontrollerinin yapılması bizim için iş kazaları önleyici temel sebepler arasında yer alacaktır. Sabit ve taşınabilir merdivenler önemli bir kaza nedenidir arkadaşlar. Merdivenlerde en temel kurallardan bir tanesi iki kol iki ayaktan üç uzvun muhakkak merdivende hazır bulunması, son iki basamaktan önce muhakkak durulması, son iki basamaktan sonra e, işlem yapılmaması gibi temel kurallardan bahsetmemiz gerekir. Merdivenleri eğer e, seyyar merdiven kullanıyorsak bire dört kuralına göre örnek olarak dört metrelik bir merdivenin bir metre açıklıkla duvara dayanacak şekilde kurum, eğim verilmesi, açının buna göre belirlenmesi gerekmektedir. dört metre yüksek bir merdiven dayıyorsanız merdivenin e, duvardan sıfır kottaki açıklığının bir metre olması kuralına dikkat etmeniz gerekmektedir arkadaşlar. Burada bakın doğru ve yanlış uygulamalarla ilgili bilgiler görüyorsunuz. Bakın arkadaşınız gördüğü gibi uzuvların üç tanesi şeyin üzerinde değil, merdivenin üzerinde değil, bu yanlış. Veya bakın e, gördüğünüz gibi yine uzuvlar yanlış ve bakın iki basamak önce duruyor. Niye? Çünkü ağırlık merkezi buraya merdivene dayanarak düşmesini engelleyecek şekilde sistem kurulmuş oluyor. Burada da iş kaza sebepleriyle ilgili konularımız arkadaşlar bu şekilde sonuçlanıyor. Özel olarak üzerine durmak istediğim konu şu: merdiven kullanımında üç uzvun dikkat edilmesi ve basınçlı ekipmanlarda arkadaşlar özellikle e, stok halinde duruyorsa bunların koruyucu kapaklarının takılı olması ya da e, herhangi bir şekilde taşınma durumundaysa yetmiş derece eğimle taşınmasına dikkat etmenizi özellikle tavsiye ediyorum arkadaşlar. Bu bölümü de burada sonuçlandırmak istiyorum. Dinlediğiniz için hepinize çok teşekkür ederim.